Selamun aleyküm. Aracımız iki bin yirmi model Skoda Karoq. Aracımız iki bin yirmi yılında daha yirmi bin kilometredeyken bize yazılım yaptırıyor. Plakamız burada. Bu plakalı aracımız bize daha yirmi bin kilometredeyken yazılım yaptırıyor. iki yüz altmış yedi bin kilometreye kadar sorunsuz kullanılıyor. iki yüz altmış yedi bindeyken araba yani böyle amca çocuğu, işte hala çocuğu, dayı kızı gibi böyle bir el değiştiriyor. Aynı şirketten birine geçiyor. Ee, o zamana kadar herhangi bir problem yok. Ee, aracın yeni sahibi işte sanayide işte tanıdığı esnafa götürüyor. A'dan Z'ye bayağı bir bakım yaptırıyor. Ağır bakımların tamamını yaptırıyor. Araca bu arada turbo da yapılıyor. Turbo yapıldıktan sonra araba gitmiyor deniliyor. Neyse bize geliyor. Ya işte Serkan abi bu arabada yazılım vardı, siz yapmıştınız. İşte falan filan. Neyse bakıyoruz. Evet doğru. dört yıl önce biz yapmışız sorunsuz. Yine bakalım, kontrol edelim diyoruz. Aracın yazılımını okuyoruz. Ee, bağlı bulunduğumuz işte EcuFast merkez ofise gönderiyoruz. Oradaki arkadaşlar bakıyorlar. Araçta bizim yazılımımız değişmiş. Bizim yazılımımız silinmiş. Araca partikül oynaması yapmışlar. E G R oynaması yapmışlar. AdBlue oynaması yapmışlar. Arkadaşlar motor yağı sıcaklık sensörünün bile arızasını kapatmışlar. Motor yağı sıcaklık sensörü. Motor yağı seviye sensörü. Olmadık saçma sapan arızaları bile kapatmışlar. Sanayide yani turbocu adı altında çalışan arkadaş aynı zamanda yazılım da yapıyor. Ya da yapabildiğini iddia ediyor. Neyse abimiz bize güvendiği için sağ olsun bize bıraktı. Dedi ki abi araba sizde. Her şeyini siz yaptırın. Mekanik işçiliği dahil. Biz arabayı aldık. E, dostumuza götürdük. Verdik, dedik böyle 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 bu arabanın problemi var. Araba sollamaya çıktığında ne kadar gaza basarsan bas hiçbir şekilde üç bin devri geçmiyor. Gitmiyor. Pusup kalıyor tabiri caizse kanser. Ee, sanayideki ustalarımızdan Şükrü ve Mustafa ustamızın yanına götürdük. Arabamızın turbosunu söktüler. Bu aracın turbosu yapılmamış dediler. Turbocuyla birebir görüştük. Bu arabanın turbosu yapılmamış, yanlış yapılmış dediler. Neyse tekrardan sıfırdan turbo yapıldık. Şimdi gördüğünüz gibi kablomuz bağlı. Arabamıza yazılımımızı atıyoruz. Yaklaşık aracımız bizde bir haftadır e, duruyordu. E, tüm mekanik problemlerini giderdik. O saçma sapan kapatılmaması gereken arızaları da mekanik olarak çözdük. Aracımız şu anda kullanıma hazır. Misafirimize teslim edeceğiz. E, o yüzden demem o ki siz siz olun, aracınızı bilmediğiniz naylonculara, ondan sonra turboculara, tamircilere, ziroculara, herroculara, merroculara bırakmayınız. Aracı kurumsal, kendini bilen, aklı başında, profesyonel, bu işlerden anlayan kişilere, ustalara, bilinçli insanlara teslim ediniz. Ee, EcuFast Gaziantep'ten herkese hoşça kalın. Mutlu hafta sonları olsun. Bu mekanik konuda bize yardımcı olan, desteklerini esirgemeyen e, Alfa Motor, Şükrü ve Mustafa Usta'ya teşekkürlerimizi sunarız. Hoşça kalın.